Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz resim sanatçısı Aygül Okutan. Aygül Okutan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle resim hikayeniz nasıl başladı? Resim dünyasına nasıl bir geçiş yaptınız? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle. Kendimi bildim bileli hep resim yapıyordum. Çocukken anaokulda hep resim yapıyordum. O zaman da nedense hep ailemin portreler yapıyordum. Babaannemin çok güzel bir burunu vardı. <laughs> Onu profili çizmeyi seviyordum. Dedemi, annemi. Ondan sonra ilkokulu başlayınca bütün defterlerim matematik, dil, edebiyat, bütün defterlerde son sayfalar resim doluydu. Hep öyleydi.
Evet. Tabii siz uzun zamandır bahsettiniz. Çok küçük yaştan itibaren resim dünyasının içindesiniz. Sergiler düzenliyorsunuz. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. Bu anlamda hani her mesleğin iyisine dair emareler vardır. Sizce iyi bir resim sanatçısının özellikleri nelerdir? İyi resim sanatçısını siz nasıl tarif edersiniz?
Bu konuda çok net bir cevabım var. Çünkü şu anda başarılı, yetenekli, güzel yapan tablolar gerçekten çok sık sık sergilere katılan, devamlı yeni bir şey yaratanlar, ressamları takip ediyorum. İzliyorum onları, dinliyorum onları, onların sözü dinliyorum ve hepsinin bir tane özelliği var. Ressamın, iyi bir ressamın kendisine güvenmek gerekiyor.
Evet.
Bu da ne demek? Kendisinin kalbinle, ruhuyla dost olmak. Çünkü herkes bir teknik öğrenebilir. Bir akademi, üniversite, kursa gidip bir akrilik boyası nasıl çalışıyor öğrenebilir. Yağlı boya öğrenebilir. Stil biri öğrenebilir, tarzı. Ama herkesin ayrı bir ruhu var ve o ruhlar hiç benzemiyorlar. Hiç kimsenin aynı ruhu yok ve onun özelliği tuvale yansıtmak için, aktarmak için o ruh ile dost olmak gerekiyor.
Evet, altını çizdiğiniz nokta gerçekten de son derece önemli. Peki her mesleğin illaki stresli yanları da var. Bu anlamda neler söylersiniz? Sizce resim sanatının, sanatçısının stresleri neler olur?
Ben 10 senedir özgür <laughs> sanatçıyım. Hiçbir şirkette çalışmayan, hiçbir firmada çalışmayan. O yüzden ressamın bence tek stresi maddi stresi. Çünkü ayın birincisi veya ikincisi günü hiçbir maaş gelmiyor. Tamamen senin çalıştığın kadar, senin çabaladığın kadar bir para olacak. Ama aynı zamanda da bu enteresan bir özgürlük ve tamamen kendisine güveniyorsun ve o güvenle başarıyorsun, gerçekten başarıyorsun ve devam ediyorsun, bir şeyler öğreniyorsun, ekstra kendinin güçleri öğreniyorsun. Çünkü insanın güçleri çok, çoğu insan kendini tanımıyor ve onun güçleri, yetenekleri de tanımıyor. Ama ressamın böyle bir böyle suya atıyorsun gibi <laughs> kendimi denize atıyorsun, böyle de sanat atıyorsun ve o sanatın içinde yüzmek zorundasın, yüzmeyi öğrenmek zorundasın ve bu senin gizli güçleri öğreniyorsun bu şeklinde.
Evet. Tabii hayatın bütününde bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Eskiden işte radyo, televizyon, gazete ağırlıktaydı. Bugün herkes internet kullanıcısı. Dijital bir dönem yaşıyoruz. Hatta bu içinde bulunduğumuz günlerde de bu dijital dönüşümün etkisini daha fazla hissetmeye başladık. Her mesleği de etkiliyor ister istemez. Bu anlamda resim dünyasına dair bu dijital dönüşümün etkisini nasıl görüyorsunuz? Geleceğe dair ne tür öngörüleriniz var bu dijital dönüşüm ve mesleğinizle ilgili?
Bence en önemli benim hayatımda etkilendiğim bir örnek vardı ve zaten ressamlar için sanatçılar en önemli dijital geleceğimizin parçası. İnsanlar birbirine daha hızlı ve daha kolay tanıyabilirler. Mesela benim hayatımda iki tane örnek vardı. İnanılmaz güzel iki tane kitap illüstrasyonu yaptım. Çok yetenekli bir yazardı. Bir tane yazar, o bir işte tarih bir kitabı. Ama o insanlarla tanışamazdım. Bir tane Amerika'da yaşıyor, öbür Kazan'da, Rusya'da, ben de İstanbul'dayım. Ve onlarla gerçek hayatta ondan sonra kitap bitirdikten sonra tanıştım. Bütün anlaşmalar, görüşmeler hepsi WhatsApp'ta yaptık. Resimler, hangi sayfalarda resimler olacak hepsi WhatsApp'ta. Kitap bitirdik, bastırdık ve sadece ondan sonra tanıştık. Ve gerçekten de gerçek dostlar olduk, sevdik birbirimizi ve bu sadece bu yeni teknoloji sayesinde böyle bir şey olabildi.
Evet, çok önemli bir örnek. Verdiğiniz örnek gerçekten de dijital dünyanın olumlu yanları da gerçekten çok çok fazla. Tabii siz özellikle geçtiğimiz yıllarda önemli projeler yaptınız. Rusya, İstanbul, St. Petersburg, yine İstanbul merkezli. Bize hem onlardan bahsedip hem de önümüzdeki süreçte ne tür proje planlarınız var? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki memnuniyetle. Biliyorsunuz belki İlber Ortaylı çok destekledi bu proje, Sankt Petersburg İstanbul projemiz. Çünkü o da iki ülke tanıyor, seviyor ve onun içinde o iki ülke onun kalbinde var. Çünkü orada büyüdü, doğdu orada küçükken. Annesi doğdu orada ve Sankt Petersburg'a çok gitti, çok seviyor Sankt Petersburg'u. O yüzden en önemli dedi, bu projenin en önemli noktası bu iki tane güzel ülkesinin bir tane daha birleşim nokta olacak sanat.
Evet.
Çünkü sanat konusunda pek ortak bir şey olmuyordu Türkiye ve Rusya'nın. Gerçekten neredeyse olmuyor. Çok az Türk sanatçının Rusya'da sergiler oluyor. Türk sanatçılar tanımıyorlar gerçekten. Modern sanatçılar hiç tanımıyorlar. Birazcık birazcık Ebru minyatür sergiler yapmaya başladılar. Ama Türkiye'de gerçekten muhteşem yağlı boya, akrilik, işte modern sanatçılar var ve onları hiç tanımıyorlar. Aynı zamanda da bence bir yanlış işte stereotipleri, yanlış anlayışları.
Evet.
<laughs> Çünkü o kadar şimdi moda oldu Ebru, minyatür ve tezhip, sadece o Türkiye'nin sanatı odur düşünüyorlar.
Evet.
Ve ben de iki ülke arasında yaşıyorum. Hala Rusya'da çok sergilerim oluyor. Burada da o yüzden böyle bir kendimin bir misyon olarak <laughs> hissettim gerçekten bu iki tanıştırmak, onların sanatçılara tanıştırmak ve işbirliği yapmak ve bu sanatçıların Kesinlikle onlar tanışınca başka bir etkisi olacak.
Evet.
Çünkü benim Sankt Peterburg'a götürdüğüm sanatçılar hepsi hem çok büyük sanatçılar hem çok büyük bir vatanseverler. Çok ülkesi, Türkiye seviyorlar ve gençlere yardım etmeye çalışıyorlar. Gençlere destek vermeye çalışıyorlar ve onların o etkisi, o serginin etkisini gidecek, yayılacak, etrafında yayılacak.
Evet.
Böyle.
Çok teşekkür ediyoruz Aygül Okutan programımıza katıldığınız için. Son olarak resme dair, hayata dair neler söylersiniz? Son sözleriniz neler olur?
En son küçük bir hikayemi anlatmak istiyorum. Ray Bradbury'nin, meşhur bir Amerikan yazarının küçük bir hikaye var. Gelecekte insanlar zaman makinesi yarattılar ve geçmişi turist olarak gidiyorlardı. Sadece turistik işte bakıyorlardı ne vardı diye. Ve böyle bir grup bayağı geçmişe gitti mesela, dinozor zamanına gitti. Ama iki tane kural vardı böyle bir turistik gezilerde. Hiçbir şey dokunmayacaksın ve belirdiği yoldan, rotadan sağa sola gitmeyeceksin. Onlar o inanılmaz güzel ormanda yürüyorlar. Değişik ağaçlar, çiçekler, kuşlar görüyorlar. Ve bir tane adam inanılmaz güzel kelebek gördü. Onu birazcık böyle dokunmak istiyordu ama yanlışlıkla bastı ve öldürdü. Çok korktu. Baktı etrafında kimse görmediğini anladı ve hızlıca attı onu. Ha, tamam, bir şey olmadı. Sadece kelebek, ne olabilir ki? Bir sadece kelebek. Tamam, güzel ama kelebek. Döndüler gerçek hayata, geleceğine. Bakıyorlar ki aynı değil. Onların bıraktığı dünya değil. İnsanlar zevksiz ve çirkin kıyafet giyiyorlar. Binalar çok böyle tipsiz ve çirkin. Ve anladılar ki bir tane güzel kelebek bile bütün dünyanın gelişimini etkiliyor. Ve bence Ray Bradbury bu şeklinde sanatın ve kültürün etkisi anlatmaya çalışıyordu. Çünkü sanat ve kültür de dokunulmaz bir şey. Müzik dokunamazsın, onu giymeyeceksin, yemeyeceksin onu. Ama o bizim hayatımıza çok önemli ve çok özel güzellik veriyor ve bu güzelliksiz insanlık gelişmez.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hem katıldığınız için hem de bu en son sanata dair anlattığınız güzel hikaye için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz resim sanatçısı Aygül Okutan'dı. Bir başka Her İnsan Bir Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.